Programa başvuruyorsunuz. Eşimi kurtarmak istiyorum, onu kurtarmak istiyorum demişsiniz.
Aynen.
Eşinizin adı Berivan Patan.
Patan. Evet.
Zor bir evlilik olmuş. Gençler kaçarak evlenmek zorunda kalmışlar.
Aynen.
Ama sonra da muratlarına erip yuvalarını kurmuşlar.
Evet.
Çocuğunuz var. Her şeyin güzel olacağını mı hayal ediyordunuz?
Aynen. Aynen, aynen öyle.
Kaç yıldır berabersiniz?
3 yıllık sevgili, 2 yıllık evliyim. Çok güzel giden bu mutlu giden bir evliliğimiz vardı.
Hı hı.
Yani çocuğumuz da oldu istediğimiz gibi. Ama aramıza sosyal medya girene kadar.
Sosyal medya ilişkinizi ve evliliğinizi nasıl etkiledi?
3 ayda her şeyimizi bitirdi. Yani onun kandırıldığını düşünüyorum. Yani 5,5 aylık kızımız var.
Hı hı.
Kızımı bırakacağını hiç zannetmiyordum. Yani bir anda TikTok'taki arkadaşları onu kandırdı yani.
Eşiniz düzenli olarak sosyal medyayı kullanır mıydı?
Son 3 ayda çok aşırı kullanıyordu. Çok aşırı.
Aşırı kullanır. Ne yapıyordu mesela?
Ya arkadaşları can söylüyor.
Hı hı.
Ve bana söyledi ki ben dedi TikTok kullanacağım dedi.
Hı hı.
Orada dedi eşim hem bağlama çalıyor hem şarkılarımı atarım dedi hem dedi kızımızın fotoğraflarını atarım. Ben de izin verdim. Hiçbir şey demedim. Zaman geçti işte 2-3 ay geçti. Bana dedi ben dedi
Hı.
her gün. Oradan işte Emine Can'la Emre Gezer diye bir tane çocukla onu
Bunlar kaçışından sonra eşinin hayatında olan insanlar. Oraya da geleceğiz.
aynen. Aynen. Öyle işte bana dedi işte şarkı koyacağım, yükleyeceğim. Ben hep izin verdim.
Kendi aslında yeteneğini göstermek için de sosyal medyayı kullanmak isteyen biri, çok da mantıklı.
Aynen.
Bir de bir ne derler yeteneği var.
Aynen.
Yani çok güzel işte şarkılar söylüyor, bağlama çalıyor.
Aynen.
Sonra ne oldu? Hani o yüklüyor, her şey ikinizin kontrolünde gidiyor aslında.
Ya
O kontrolü ne zaman kaybettiniz?
aynen her şey ne zaman kaybettim? Ta ki 3 Aralık'a kadar.
3 Aralık.
3 Aralık'ta işe gidiyorum. Hem eşimin bebeğimle kendi adına TikTok'u var hem benim var.
Hı hı.
Ben dedim ki eşim canlı yayın yapacağım dedi ya. Ben de dedim bir bakayım eşim ne yapıyor? Bir baktım bir erkekle canlı yayın yapıyor Kemal adında.
Hı hı.
Yani benim işim dedi makyaj yapmaya benim vaktim yok. Hiçbir işim yok. Bebeğe bakamıyorum. Hep öyle diyordu.
Hı hı.
Ve bir baktım erkek Kemal adında bir tane erkekle canlı yayın yapıyor. İşte ilk canlı yayınım. İşte bana hediye gönderin eşim. O çocukla konuşuyorlar karşılıklı.
Hı hı.
Bana hediye gönderin. İşte beğeni gönderin, yorum gönderin. Eşim öyle konuşuyor.
Canlı yayının içeriğini
İlk canlı yayınım diye ekran...
Hayır yani gene canlı yayının içeriği müzik mi? Atıyorum o karşısındaki kişi, Kemal ismindeki kişi, ya işte atıyorum Berivan'ın o kadar güzel sesi var ki siz de onu dinleyin.
Yok.
Bu müzik üzerine, sanat üzerine yapmış oldukları bir sohbet mi? Yoksa hediye gönderin, beğeni gönderin, işte
Yok bence. Aynen.
ne yapılıyorsa işte orada biliyorsunuz artık TikTok'u hepimiz burada şey yaptık, ne derler, hatim ettik, öğrendik.
Hediye gönder canım diyor.
Sen bunu gördün.
Aynen ekran yani kayıt her şeyin delili var yani elimde.
Tamam, yani bu canlı yayınları yapıyordu zaten. Eşine karşı o canlı yayından sonra bir de karşı cinsle biriyle bir araya geldiği için sosyal medya üzerinden nasıl bir tepki verdi?
Ben 3 Aralık'ta onu aradım iş yerinde.
Hı hı.
Bir saat telefonumu açmadı.
Evet.
Yani bebek durmuyor diyordu, hiç rahat durmuyor, bakamıyorum diyordu bebeğe. Sonra aradım onu, dedim ne yapıyorsun? Dedi evde oturuyorum, bebeğe bakıyorum.
Hı hı.
Ben dedim ki TikTok'ta ben sana bayanlarla kızlarla canlı yayın yap dedim.
Hı hı.
Erkeklerle canlı yayın yapma dedim.
Hı hı.
Akşam oldu eve geldim. Hiç tartışmadım. O direkt bebekle yattı. Ben oturma odasında yattım ayrı. Cumartesi oldu.
Hı hı.
Ve bana dedi ki sen dedi bugün eve gelme. Git dedi. İstersen dedi git parkta yat. Git dedi dışarıda yat.
Seni görmek istemiyorum.
Aynen beni görmek istemiyor. O TikTok muhabbetinden sonra beni artık evde görmek istemiyor. Nereye gidersen git. Sonra benim akrabalarıma gittim cumartesi akşamı. Eve gelmedim.
Hı hı.
Pazar oldu, çarşıya çıktım. Geziyorum, telefonumun şarjı bitti.
Hı hı.
Eve gittim, kapıyı çaldım. İçten kilitlemiş, anahtarlamış. Çaldım zorla, açtı kapıyı. Ya dedim telefonumun şarjı bitti dedim. Telefonumu şarja takacağım.
Hı hı.
O tabii bebeğin yanına gitti uyumaya. Sonra gittim odaya, dedim onlar uyusun. Birkaç saat geçtikten sonra uyandı bebekle ikisi. Ya dedim Berivan dedim, ben sana TikTok'ta canlı yayın yap da dedim. Git dedim bayanlarla kızlarla yap diye izin verdim. Sen dedim niye böyle yapıyorsun? Niye hani dedim çocuğumu etkiliyorsun? Kızımı etkiliyorsun? Git dedim canlı yayın yapacaksan git dedim dışarı.
Hı hı. O ne cevap verdi?
Ben ona deyince git dışarıda canlı yayın yap. O çantasını hazırladı çıktı dışarı. Bebeğimi de bırakıp. Küçük.
Nereye gidiyor?
Yani bilmiyorum. Öyle başladı işte. Tabii yarım saat geçti bebek başladı ağlamaya. Yani durmuyor.
Bu arada çocuk 5,5 aylık yani.
Aynen. Bebek başladı ağlamaya. Ben de dedim ki aradım. Ya dedim Berivan bu bebek hiç durmuyor. Gel dedim eve.
Hı hı. Anne süt alıyor mu?
Yok mama.
Almıyor.
3 aydan beri mama.
Hı hı.
Aradım 10 dakika sonra geldi. Ya dedi o gün dedi ben dedi ablamlara gidiyorum. Biletimi kestim Kırklareli Demirköy'e gidiyorum.
Seni terk ediyorum ya, o gün ben artık seninle yapamıyorum. Çocukla beraber ailemin yanına gidiyorum diyerek mi evden çıktı?
Keşke öyle dese.
Nasıl çıktı evden?
Aynı öyle sebeple çıktı.
Ben ablamlara gidiyorum.
Ben ablamlara gidiyorum. Kırklareli Demirköy'e ablamlara gidiyorum dedi.
Hı hı.
Beni kendisine güvendirdi yani.
Hı hı.
Dedi sen dedi bebeğe mama yap. Ben dedi eşyalarını hazırlayayım dedi. Her şeyini hazırlayayım dedi. Ben ablamlara gidiyorum. Öyle kandırdı beni.
Sonra eşyalarını hazırladık. Bana dedi taksi çağır hemen.
Hı hı.
Dedi 4'e bileti mi kestirdim. Hemen dedi yetişmem gerekiyor. Ben de hemen taksiciyi aradım. Abi dedim. Eşimi dedim
Tamam, taksiyi de çağırdın.
çağırdım gönderdim. Sonra Baldız'ı aradım. Baldız dedim ya dedim Berivan size gelecek dedim. Haberim var mı? Öyle bir şey yok dedi o gün dedi. Bana hiçbir şey söylemedi.
Hı hı.
Sonra taksiciyi aradım. Abi dedim böyle böyle dedim. Yarım saat önce dedim bir çocukla bir tane dedim bayan var dedim. Onu otogara götürdünüz mü dedim.
Hı hı.
5 dakika sonra bana döndü. Gittim döndüm. Abi diyor biz dedi otogara bıraktık.
Hı hı.
Tamam dedim abi dedim. Sonra eşim bana mesaj attı yarım saat sonra. O gün dedi bana para gönder. Merak ediyorum. Sonra dedim ki ya dedim Berivan dedim sen ablamlara gitmiyormuşsun bana yalan söylüyorsun. Ya dedi ben ailemi de sildim dedi. Ben ablama da gitmiyorum dedi. Senin yanına da gelmiyorum dedi. Ben dedi otele, pansiyona, kadın sığınma evine gideceğim dedi.
Hı hı.
Öyle dedi. Ama her gün yazıyorum. Ben diyor pansiyondayım diyor, oteldeyim diyor, kadın sığınma evine gideceğim. Üst kattaki komşum da şahit.
Hı hı.
Herkes şahit. İşte 7 Aralık'ta biz eşimi ikna ettik. 7 Aralık'ta ikna ettik. Dedi ben eve geleceğim dedi. Üst kattaki komşum ikna etti. Eve geleceğim dedi bebekle. Daha duramıyorum.
Nerede kalıyormuş bu arada 7 Aralık'a kadar?
İşte kadın sığınma evindeyim. 5 Aralık'ta evi terk etti.
Hı.
Kadın sığınma evindeyim. Pansiyondayım. O aparttayım. Hep bize öyle söylüyor abla.
Çocuk da bebek de anneyle beraber.
Onun da aynen. Hep onun yanında.
Hı hı.
Ama endişe ediyorum.
Hı hı.
Bebeğimi merak ediyorum çünkü. Ne yapıyor, ne ediyor. Bana günde bir sefer fotoğrafını atıyor.
Sen 9 Aralık'ta eşinle alakalı kayıp başvurusunda bulunmuşsun.
Aynen.
Yani eşinin sana ben kadın sığınma evine gidiyorum dediğine, ailesine de ben apartta kalıyorum dedikten sonra sen eşimin ve çocuğumun hayatından endişe ediyorum diyerek kayıp başvurusunda bulunmuşsun.
Aynen. Aynen.
Ve orada da şeyi söylemişsin, hani aşırı sosyal medya kullanımından dolayı kendi aramızda sözlü tartışmalarımız çıktı.
Aynen. Aynen.
Şimdi eşin sana diyor ki ben geliyorum diyor. Sen ikna olduğunu düşünüyorsun, eve gelecek diye bekliyorsun. Eşin Berivan eve dönüyor mu?
Dönmüyor işte. Hep kandırıyor.
Dönmüyor.
Üst kattaki komşuyu bile kandırdı. Biz ikna ettik ama kandırdı bizi işte.
Hı hı. Hı hı.
9 Aralık'ta bu şikayetnameyi veriyorum Cumhuriyet Karakolu'nda. Ablasına mesaj atıyorum. Berivan'dan ben şikayetçi oldum. Kızımı kaçırdı diye.
Hı hı.
Sonra bana döndü Berivan. Çocuğu dedi ben en yakın karakola bırakacağım. Tamam dedim. Sen dedim nereye bırakırsan bırak ben kızımı alacağım.
Sen Kocaeli'ndesin. En yakın karakol nerede? Kocaeli'nde mi, başka bir şehirde mi?
Nerede? Başka şehirde. Bana hep öyle kandırdı. Adana polisinde gittiğim zaman da Bursa'da Bilecik'te geziyorum dedi bana 10 Aralık'ta.
Şimdi sen eşinle alakalı gidip kayıp başvurusu yapıp çocuğu kaçırdı dediğinde sana çocuğu teslim edeceğim dedi.
Aynen. Aynen öyle. 9
Çocuğu teslim alabilmek için sen hangi şehre gittin?
Hiçbir yere gitmedim. Ben dedik Kocaeli'ne Gebze'ye senin olduğun yere getireceğim.
Evet.
Bekledim, getirmedi. Sonra üst kattaki komşuyla bizim aradık.
Hı hı.
Bana yarım saat sonra döndü eşim.
Hı hı.
Ben dedi Adana'ya gidiyorum. Haberin olsun. Eğer kızını seviyorsan gel benim yanımdan al.
Hı hı.
Öyle dedi. Ben de işte gittim. O 8.30'da bindi otobüse. Sabah 8.30'da orada olacak. Ben dedik ki hangi saatte binersen bin 12 saat sürüyormuş.
Hı hı.
Gel kızını al.
Adana'da kim var bu arada?
Adana'da işte TikTok'ta
Arkadaşlar için aile falan yok.
Ha.
Hiçbir
yok kimse.
Ya Adana'ya gitmiş yani.
bağınız yok. Senin de yok.
Adana'ya ben gittim kızımı almaya. 10 Aralık'ta da kızımı almaya gittim Adana.
Ama bu arada sen karının, yani mesela Berivan o sırada Kocaeli'nde de olabilir, İstanbul'da da olabilir.
Hep yalan attı işte.
He?
Hep bize yalan attı.
Yani bulunduğu yerle ilgili yanlış bilgi verip ve sonra Adana'ya gel dedi.
Aynen.
Belki de hep Adana'daydı.
İşte bilmiyorum.
Seni oraya çağırdı.